Kemalpaşa'da CHP İlçe Başkanı Ahmet Yılmaz'ın aracına düzenlenen silahlı saldırı ilçede tansiyonu yükseltti. Belediye Başkanı Mehmet Türkmen tarafından işten çıkarılan bir işçi olduğu belirtilen saldırgan, Yılmaz'ın aracına birkaç el ateş açtı. Şüpheli kısa sürede yakalanarak emniyete götürüldü. Olay sonrası açıklamalarda bulunan Ahmet Yılmaz, saldırıyı şahsına değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğine yönelik bir tehdit olarak gördüklerini belirtti. Yılmaz, "Bu tür hamleler bizi yolumuzdan saptıramaz, aksine inancımızı pekiştirir," dedi. CHP Kemalpaşa İlçe Başkanlığı'nda yapılan basın açıklamasında Yılmaz'a destek için Kemalpaşa Belediye Başkanı Mehmet Türkmen ve partinin çeşitli kademelerinden temsilciler de hazır bulundu. Yılmaz, olayı duyarak kendisine destek veren herkese teşekkür etti ve CHP'nin bir neferi olmaktan gurur duyduğunu ifade etti.